Bebeğinizin ateşi yükseliyorsa evde yeni doğanlarda gördüğümüz sarılık durumunda da elbette bebeğinizin bir şekilde düşmesi ya da kafasını sert bir şekilde bir yere vurması durumunda da normal şartlarda grip ya da nezle gibi durumlarda, bu arada bebeğinizin boğazına bir şey kaçması durumunda bebeklerin özellikle ilk aylarında sebepsiz durdurulamayan ağlama nöbetleri ya da ateşinin çıkması gibi durumlarda aileler fazlasıyla endişeye kapılıp soluğu acilde alabiliyorlar. Bunu çok iyi anlıyorum çünkü kesinlikle işin içinde olmama rağmen mesela bunu ben de birkaç defa yaptım. Bebeğiniz ne sıkıntısı olduğunu size anlatamadığı için ve sürekli ağladığı için siz de ona kıyamıyorsunuz. Hem de tabii ki sağlık durumu asla riske atılabilecek ya da şansa bırakılabilecek bir durum değil. Bu yüzden de en ufacık bir durumda aslında soluğu acilde ya da doktorlarımızda bulabiliyoruz. Bu yüzden de özellikle bebeklerimiz hangi durumlarda hastaneye götürülmeli, bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Videoma geçmeden önce yine kendimden kısacık bir bahsetmek istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformlarında sizler için videolar üretiyorum. 2 yaşını geçkin bir kızım var ve anne olduktan sonra tabii ki videolarıma, içeriklerime, kendi deneyimlerimi de aktarmaya başladım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Normalde bebeklerin vücut ısısının yaklaşık olarak 36,5 derece olmasını isteriz. Eğer daha yüksek seviyelere de çıkıyorsa bunu ateş olarak değerlendirebiliriz. Tabii ki derecesine göre yüksek ateş ya da hafif ateş olabilir. Ama genel tabirimiz bu şekilde. Ateşin çok çeşitli nedenleri olabilir. Vücutta enfeksiyon ya da enfeksiyon dışı uyaranlar olması durumunda bağışıklık sistemi harekete geçer ve enfeksiyonlarla savaşmaya başlar. Ateş de aynı zamanda vücudun savunma mekanizmalarından bir tanesidir. Aşı, grip, nezle, diş çıkarma ya da orta kulak iltihabı gibi durumlarda ateş yükselebilir. Kulak içinden kontrol ettiğinizde 37,5, koltuk altından kontrol ettiğinizde 37,8'in üzerinde ise bebeğinizin ateşi vardır diyebiliriz. Özellikle doğumdan sonraki ilk 3 ay içerisinde bebeğinizde herhangi bir enfeksiyon belirtisi fark ederseniz ve bebeğinizin ateşi yükselmeye başlarsa vakit kaybetmeden doktora götürmelisiniz. Bağışıklığı henüz tam gelişmediği için bu aşamada gerçekten hızlı davranmak önemli olabilir. Yani ilk 3 aylık dönem için söylüyorum, bebeğinizin ateşi yükseliyorsa evde ateşini düşürmek için çok fazla zaman kaybetmeden bir an önce bir sağlık kuruluşuna gitmemiz gerekiyor. Eğer bebeğiniz 3 aydan büyükse de baktığınız bebeğinizin ateşi çıkıyor. Bu durumda bebeğinizi tamamen soyun ve beziyle bırakın. Sonrasında da ılık bir duş aldırabilirsiniz ama soğuk sudan kesinlikle bahsetmiyorum. Suyun sıcaklığı ılık olmalı. Bir süre beklediğiniz ve ateşi düşmedi, hala yükselmeye devam ediyorsa belki soğuk kompres yapmayı deneyebilirsiniz. İşte koltuk altlarına, eklem yerlerine, başına, ama bebeğinizin ateşi hala düşmediyse daha fazla vakit kaybetmeden de doktora götürmemiz gerekiyor. Tabii ki bu aşamalarda bebeğiniz durdurulamayacak kadar ağlıyorsa, çok fazla huzursuzsa, beslenmeyi reddediyorsa, kısacası çok huysuzsa yine çok fazla vakit kaybetmeden bebeğinizi doktora götürebilirsiniz. Ateşle beraber bebeğin beslenmesinde sorun oluşmuşsa, biraz önce de söylemiş olduğum gibi bebeğiniz emmiyorsa ya da mama alıyorsa ve mamayı kabul etmiyorsa bu durumda da vücut su kaybına uğrayacağı için yine vakit kaybetmeden bir hastaneye başvurmamız gerekiyor.
Yeni doğanlarda gördüğümüz sarılık durumunda da acile başvurmamız gerekir. Bebeğiniz yeteri kadar beslenemezse ilk günlerde sarılık gelişebilir. Bunu bebeğinizin göz akının ve cildinin sararmasından anlayabilirsiniz. Özellikle eğer sarılık göbekten aşağı doğru inmişse sarılık ilerlemiştir diyebiliriz. Çünkü sarılık genelde gözlerden başlar, yani yukarıdan başlar ve ilerledikçe aşağıya doğru yayılır. Aynı zamanda sarılığın ilerlediği durumlarda bebeğiniz pelte gibi olur ve emzirmekte çok zorlanırsınız, uyandıramazsınız. Sarılıkla beraber bebeği uyandırıp emziremezseniz eğer, dolayısıyla bebeğinizin kan şekeri de düşecektir. Bu durumda da lütfen hiç vakit kaybetmeden bebeğinizi hastaneye götürün. Doktor gerekli muayeneyi yaptıktan sonra zaten bebeğiniz için uygun olan tedavi yöntemini söyleyecektir. Erken müdahale edilmesi durumunda sarılık kalıcı bir hasara yol açmaz. Bunun için de bebeğinizi iyi bir şekilde gözlemlemeniz gerekiyor ve kontrollerinizi aksatmamanız gerekiyor. Çünkü götürdüğünüz bu kontrollerde doktorunuz bebeğinizin sarılığına da bakıyor. Yeteri kadar beslenemediği durumlarda, şekerinin düşmesi durumunda ya da kanında bilirubin artışı nedeniyle, yani sarılık olması durumunda bebeği beslemekte çok zorlanırsınız. Bu yüzden de özellikle ilk aylarda bebeğin iyi beslenmesi çok önemli. Bebeğim uyuyor, kıyamıyorum, aman uyandırmayayım demeyin. Lütfen zamanı geldiğinde uyandırıp emzirin. Sütünüz gelmiyorsa, bebeğiniz emmeyi reddediyorsa, söylediğim gibi uyandırmakta zorlanıyorsanız vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna gitmeniz lazım. Beslenememe hem bebeğin gelişimini etkiler hem de dehidrasyona, yani bebeğinizin vücudunun susuz kalmasına neden olur. Bunların ciddi sonuçlar doğurmaması için de hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekir. Bir diğer durum ise göbek bağında iltihaplanma ya da kanama gözlemlemeniz. Göbek bağı kesinlikle temiz tutulması gereken bir bölge. Hala bebeğinizin vücuduna bağlı olduğu için bakteri ve mikroplar için de vücuduna bir giriş kapısı aslında. Bu yüzden de bu bölgede kötü bir koku, akıntı, kızarıklık, şişlik, kanama görmeniz durumunda yine vakit kaybetmeden acile ya da doktorunuza götürebilirsiniz. Daha önce göbek bağı bakımı ile ilgili detaylı bir video paylaşmıştım. Yine YouTube ana sayfamdan ulaşabilirsiniz. Elbette bebeğinizin bir şekilde düşmesi ya da kafasını sert bir şekilde bir yere vurması durumunda da yine detaylı olarak incelenmesi gerekebilir. Genel hali o an iyi görünse bile içinizin rahat etmesi için sonradan başka bir problemle karşılaşmamak için yine bir acile götürebilirsiniz. Sizin fark etmediğiniz ya da dışarıdan anlaşılamayan bir problem olabilir. Normal şartlarda grip ya da nezle gibi durumlarda bebeğinizin direkt hastaneye götürmenize çok gerek olmayabilir. Ama bebeğinizin burnunu aspiratör, serum fizyolojikle sürekli açmanıza rağmen hala nefes almakta bir sıkıntı yaşıyorsa, hırıltılı nefes alıp veriyorsa, işte bu gibi durumlarda da yine hastaneye götürmenizde fayda var. Çünkü burundaki bu tıkanıklık nedeniyle hastalığın seyri değişebilir, hastalık ilerleyebilir. Aynı zamanda yine bebeğinizin uyku kalitesini etkileyecektir ve kesinlikle emmesini de etkileyecektir. Eğer evde kendinizin başa çıkabileceği bir durum değilse, yani bu Açamıyorsanız, açmaya çalışmanıza rağmen bunlar devam ediyorsa evet yine kesinlikle hastaneye götürmeliyiz. Burada virüs kaynaklı bir şey mi, bakteri kaynaklı bir şey mi doktor bunu anlamaya çalışır yaptığı testlerle. Antibiyotik verilmesi gerekir mi yoksa verilmesi gerekmez mi bunların hepsine bakacaktır. Aynı zamanda gerekli görülmesi durumunda doktor bazen nebül ilaçlar da verebiliyor. Yani maskeyle bebeğinize hava veriyorsunuz aslında, oksijen veriyorsunuz diyebilirim. Bu nedenle de muayene sonucuna göre belki de doktorunuz hava yoluyla verilen nebül ilaçları da size reçete edebilir. Bu durumda eğer evde kendinize ait bir nebulizatör yoksa ilaçlar hastane ortamında verilebileceği gibi cihazınız evde varsa bebeğinize evde kendinizin vermesi de istenebilir. Biz de bu sene aslında nebulizatörü sık sık kullanmak zorunda kaldık maalesef. Çünkü Setenay da birkaç kere rahatsızlandı ve bahsettiğim bu hava yolu ile verilmesi gereken ilaçlardan kullanması gerekti. O yüzden imkan varsa da evde bir tane nebulizatör bulundurmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü bu ilaçlar biraz sık zamanla alınıyor. Mesela eğer hastalığın durumuna göre tabii ki, ama eğer 2-3 saatte bir verilmesi gerekiyorsa bu ilacın, ilaçlar bitene kadar yatışınız önerilebilir. Ama evde kendinize ait bir nebulizatör cihazı olursa bu ilaçları evde kendiniz de saatlerine uygun şekilde verebilirsiniz. Bir diğer durum da bebeğinizin ishal olması. Ama burada bebeğim ishal oldu hemen hastaneye götürmeliyim durumundan bahsetmiyorum. Eğer bebeğiniz ishalse ve son 8 saattir çişli bez çıkarmadıysa, ishali 7 günü aşkın süredir devam ediyorsa, 6 aydan küçükse ve emmiyorsa, 6 aydan büyükse ve suyu kabul etmiyorsa, kafasındaki bıngıldak çöktüyse, ağladığı halde gözyaşı çıkmıyorsa su kaybı yaşamıştır. Ve bu sonuçta çok ciddi sonuçlar doğurabileceği için muhakkak yine acile götürmemiz gerekiyor. Ama çok ciddi bir ishalle karşı karşıyaysanız tabii ki 7 günü beklemenize gerek yok. Bebeğiniz bir anda kasılmaya başladıysa, yani nöbet geçiriyorsa yine hiç vakit kaybetmeden hastaneye gitmemiz lazım. Aynı şekilde siz fark etmeden ilaç, temizlik ürünü, boğazına kaçabilecek küçük cisimler gibi bir şeyler yuttuğunu fark ettiğinizde yine hiç vakit kaybetmeden tabii ki hastaneye gitmemiz lazım. Bunlar tabii ki özel durumlar, anlık geliştiği için yine de aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Bu gibi durumlarda zaten eminim sizler de koşar adım hastaneye gideceksinizdir. Ama umarım hiçbir bebek, hiçbir çocuk bu durumla karşılaşmaz. Bu arada bebeğinizin boğazına bir şey kaçması durumunda ambulansı beklemek, ambulansı aramak ya da doktora gitmek için zamanınız olmayabilir. O yüzden de bebek ve çocuklar için ilk yardımı, özellikle Heimlich manevrasını öğrenmenizi tavsiye ederim. Bunun için Instagram'da bir Reels çekmiştim. Yine oradan da bakabilirsiniz. Umarım hiç ihtiyaç duymazsınız ama gerekli olduğunda da oturup o videoyu izlemeye zamanınız olmayacak. O yüzden ertelemeden muhakkak bunları öğrenin. Bunlar dışında bebeğinizde anlam veremediğiniz bir huzursuzluk hali varsa, bir kolunu ya da bacağını oynatırken diğerini hiç oynatamıyorsa, bıngıldağına herhangi bir darbe almışsa, bıngıldağı normale göre daha şişkin ya da çok daha çökük hale geldiyse ve bebeğinizin ağlamasını uzun süreler boyunca durduramadıysanız yine acile bir doktora görünmenizde fayda var. Yani aslında evde müdahale ve idare edilemeyecek durumlarda hem sizin içinizin rahatlaması için, stresinizin azalması için evet hastaneye gitmelisiniz. Eğer çocuk doktorunuzun numarası sizde varsa bu durumların bazılarını da Doktorunuzu arayarak bilgi ve tavsiyelerini alabilirsiniz. Kendisi hastaneye götürmeniz gerekiyor derse de götürürsünüz. Bugün bebeklerde hangi durumlarda acil servise başvurulması gerektiği durumlarından bahsettik. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.